Soldaki kamyonun arka tarafı. Gelen araba bize daha yakın gelecek otomatikman. Hızımı düşürdüm. Bu duble yolda birazcık yolu okuyarak gideceğim. Risk faktörlerine göre. Sağdaki benzin istasyonu ve devamı gene tehlike. Şerit birazdan 3'e çıkacak. Mavi levanın olduğu yerde başlıyor. Şekil 1A. Onun devamı fena değil. Aynı hızı koruyarak önce sola doğru gidiyorum. Konum değiştirdim. Şimdi hızımı artırabilirim. Yolun devamı açık. Arkadan gelen yok. Yumuşak gaz kolu kullanımı gene. Sarılmıyorum motora. Yani üst taraftan tutmuyorum. Tuttuğum yer bacaklarım. Alt tarafım motosiklet, üst tarafım insan. Öyle düşünün. Şimdi bu kamyon da diğerine yaklaşıyor ya. Birazdan çıkar mı? Çıkmaz. Sol dikiz aynasındayım ve uzaklaşıyorum yanından hemen. O kamyonu geçerken de beni ilgilendirmiyor böylelikle. Devamı fena değil yol. Dibe kadar açık. Ayna kontrol güvenli. Sola viraj. Sağ dikiz aynamda aracı gördüm. Sağa doğru geçmeye başlayabiliyorum şu anda. Ve tekrar hızımı ayarladım. Sağda çapraz yol çıkışı varmış. 150 metre sonraki kamyon geliyor ama benle çakışmayacak. İki tane de kamyonda. Jandarmalar var orada. Kontroldeler demek ki, okey. Yolun devamı açık şimdilik. Sağdaki arabadan uzağım. Çıkmak üzere olan mavi araba. Devamı sağ viraj. Arkamdan gelen yok. Yumuşak kontrolle yönlendirmeler. Motorun gene stabilitesi için. Doğru gaz kullanımı, yumuşak yönlendirmeler motorun kaymasını engelliyor. Unutmayın. Kayarak düşmek istemiyoruz çünkü. Bu aynı zamanda daha akıcı bir sürüşte yapabilmemizi sağlıyor. Giden motorlu. Çok yakın geçti arabaya. Sola kırsa reaksiyon mesafesi yok. Ayna kontrol. Erken konum gene. Nereye? O iki kamyon ki arasından da ilerisini görebiliyorum. Yol güvenli. Şu an için. Yerdeki izlerin de farkındayım. Sola viraj.
Sağ dikiz aynamda bu aracı gördüm şu anda ve sağa doğru geçmeye başladım. Şeride dönmemle ilgili mutlaka bunu referans kullanıyoruz. Aynada aracın tamamını görmeden geri gelmeyin. Yol güvenli, dibe kadar açık şu anda. Sağda duran kamyon var ileride. Güvenlik balonu kamyona. Yakın geçmiyoruz hiçbir şekilde. Kör noktası çok fazla ve uzun. Hava bugün güya çok yağmurlu olacaktı ama ilginç bir şekilde açık. Çapraz yol çıkışı sağda. Gelen kamyon var. Beni ilgilendirmiyor. Daha gelmeden geçmiş olacağım. Konum veya hız değiştirmeme gerek yok şu anda. Kamyon gene. Önümde önünü görmek gerekiyor. Mutlaka konumlanmamız hep ona göre. Sola manevra yapabileceği bir risk faktörü var ise öncesinden görmek için. O yüzden de burası doğru yer. Boş. Çapraz yol çıkışı varmış. Nerede? Orada boş. Şu an devamı yolun açık. Fren yaparak giden bir araç. Sol dikiz aynasındayım. Ve sağ viraja bağlıyorum konumumu ilerideki. Ayna kontrol güvenli bu arada. Konum değiştirirken baktım gene. Önce sağ sonra sol viraj gelecek. 250 metre sonra başlıyor burada. Bu sağın devamı sol. Peki. Limit noktası yürüyor zaten. Arkamdan gelen herhangi bir araç yok. Buradaki konumlanmam, eğer akan trafiğin üstünde gidiyorsam ki şu an öyleyim. Dönüş çapını büyütmek için, görüş için değil. Sol şeridin sağını kullanıyorum bu dönüşlerde. Sağda da şeridin ortasını. İleride kavşak var, sağ sol. Kavşağın orada sağda kırmızı araba ve gri araba ters duruyor gerçi. Bu araç uzağındayım. Çıkma riski var mı? Var. Ayna kontrol güvenli. Yavaşlama ihtimali var. Onlar park etmiş meğerse. Her şey uygun. Güvenli. Devamı ile ilgili sol sağ. Yamalara girmiyorum gene. Zemini seçiyorum. Yol ilerliyor. Limit noktası gidiyor. Dönüş çapını büyütmek için buradayım. Daha sağa gideyim mi? Hayır, çok abartılı. Açık viraj. Araçlar yok. Daha dik geçmek için düzledim. Sol sağ var. Sağ kapalı özellikle. Onun konumuna doğru erken konum aldım. Yumuşak yönlendirmelerle. Limit noktası yürüyor. Yavaşlamama gerek yok. Bu hızı koruyarak döneceğim zaten. Ve tabii ki destek gazı. Hem rampa yukarı hem de uzun viraj. Güvenli.
Sola viraj. Kamyonun ön tarafını görmek için biraz daha bu taraftan yaklaşıyorum gene. Hani aniden sola kırar mı diye. Yok. Mavi levha şerit 2'ye düştü. Ayna kontrol kamyonun uzağına iki şerit olduğu için konumlandım gene. Bütün trafik levhaları yolun devamı ile ilgili bize hep ön bilgileri çoktan veriyor. Yolu okumak önemli. Ayna kontrol güvenli. Sağ viraj. Yumuşak yönlendirme kontrolle. Önce yumuşak. Gerekirse progresif kullanırım. Açık ve güvenli. Devam. Gene yumuşak. Terse kontrolle kaldırdım motoru. O yüzden yatmalar hep böyle. Şöyle şöyle değil. Eşittir. Kaymazsınız. Yağmurda da kuru havada gibi gitmek istiyorsak eğer hem gaz kullanımımızı hem de yönlendirmelerimizi mutlaka yumuşatmamız gerekiyor. Kas hafızanızda ne varsa onu yaparsınız. O kas hafızasında bunların yumuşaklığını otomatik hale getirmekle de ilgili bilinçli şekilde pratik yapmak çok önemli. Yatış ve kalkışlara dikkat motorun. Ayna kontrol güvenli. O yüzden konum burası okey. Şu an için. Sol sağ viraj. Sol daha iyi bir görüntüye sahip, açık. Sağ kapalı. Orada mavi levhalar var. Ayrıma geldiğimi biliyorum. Önce konum. Hem kamyonların hem de o içerideki ne diyor? 750 metre varmış. Sağ köşesinde yazdı. 4 yol ayrımına. 4 yol ayrımına. Şimdi dikkat, o sağdaki kamyonun önü kapısı kapanıyor mu? Kapandı. Yok bir şey. Okey. Ön tarafında hareket etse bu adam kırardı ya da önümden bir şey çıkarsa. Şu an kamyonun ön tarafını görmüyorum çok fazla. Sol dikiz aynasında kaldım. Şimdi okey. Ve hemen gidiyorum. Şu sağdan çıkalım. Çıkış şeridine geçtim. Yavaşlama şeridi burası çünkü. Ve hızımı düşürüyorum. Konum okey, hızım okey. Şimdi vites. Genelde buraları hep yarım debriyaj dönmeyi tercih ediyorum. Zemine bakarsanız sebebini anlarsınız. Gaz kolu, her şey ve yönlendirmeler. Şimdi yolun devamı gene sol sağ. Konum.
Giriş hızımı ayarlıyorum limit noktasına göre. Yürüdü. Vites uygun. Hızı koruyarak dönüş. Yeni konuma da tabii ki ivmeleneceğim. Şekil 1A. Geçtim. Soldaki ağaç hattına bakın. Yolun fiziki koşulları aynı zamanda yolun devamı ile ilgili de bilgiler verir bize. Viraj o ağaçların yanından gidiyor. Sol sağ. Devamı sağ virajı peki. Zemine dikkat. Güvenli. Ayna kontrol güvenli. Yeni konum. İvmelenerek geçtim. Açıldı. Sağ viraj peki. Görüyor musunuz limit noktası nasıl gidiyor? Yavaşlamamı gerektirmiyor şu an için. Zemindeki yamaların farkındayım. Ayna kontrol güvenli. Görüntü yok. Hızımı düşürmeye başladım. Konumum okey. Hızımı ayarlıyorum. Rampa aşağı oldu virajlar. Ve tabii ki vites. Güvenli. Zeminin gene farkındayım. Hafif ıslaklıklar var. Devamında da bekleyeceğim. Soldaki ağaç hattının yanından gidiyor yol. Hala rampa aşağı aklımda. Bir daha sertleşen bir viraj var. Konumum okey. Hız uygun. Vites uygun. Gaz kapalıyım. Hızı sabitledim. Limit noktası erken yürüdüğü için vitesimi tekrar ayarladım. Zemine dikkat ediyorum. Hattı koruyorum gene. Güvenli. İçeride bir risk faktörü varsa erken göreceğim ve güvenli. Soldaki binaların çatısı bana ön tarafı ile ilgili risk faktörü olma ihtimalini söylüyor. Giren giden çocuk, köpek, şekil 1A. Erken konumlanma ve erken hızımın ayarı, yavaşladım. Ve devam ediyorum. Peki hızımı daha burada arttırayım mı? Hayır, kesinlikle hayır. Yaşam yeri. Minik ıslaklıklar var hala zeminde. İlginç bir şekilde yolda vardı hep. Acaba su tankeri mi geçti? Okey. Sağa dönelim. Soldaki arabalar için biraz daha sağa gene. Hep görüşü aramakla ilgili ve bütün bunları yaparken gene gazı, gidonu beceriyle yumuşakça kullanmak. Merkezi bakışım bineğin arkasında. Onu gözümle kesiyorum. Yarım debriyajı aldım ve uzaklaşıyorum. Sebep ürkmesin. Onu geçeyim iyicene. Aynada göreyim. Şimdi bırakabilirim debriyajı. Motor sesinden korkmasın diye yaptım bunu. Motorcu arkadaşlarınızla beraber gidiyorsanız hepsi geçinceye kadar debriyajı bırakmayın. Bir anda gaz açarsanız ürkmesiyle beraber diğer arkadaşlarınıza risk oluşturabilir o hayvanlar. Tabelayı görüyor musunuz? Önce sağ sonra sol viraj var. Tepe noktasının devamında. Yeni konum. Kapı girişleri açıktı. Uygun. Yürüdüm.
Yeni konuma. Ve tekrar giriş hızımı ayarlıyorum. İyicene yürüsün. Vites. Devam. Konumuz vites oldu gene. Köprüden sonraki binaların ön tarafı gene gözükmüyor. Bütünüyle farkındayım. Hattımı korudum gene. Yerde yatan köpek, ayna kontrol ve orada araba. Karşıdan gelen yok. Merkeze bakışım karşıda. Hızımı ayarlayarak sakince geçtim. Gelse de arabayı gördükten sonra kaçacak zamanım var. Ayna kontrol güvende. Sağ sol. Önce sağ sonra sol gelecekmiş. Leva söyledi gene. Daha yumuşak geçiyorum buraları. Görmem lazım. Araba için ayna kontrol. Biraz daha güvenlik balonu büyüttüm. Hızım yüksek çünkü. Şimdi yeni konuma geçebilirim tekrar. Sola viraj ama köprü, köprüden sonra da orada binalar var aklımda. Ön bilgi. Sera da var. Fena değil şu anda. Bu virajın devamı sağ sol diyor gene. Şekil 1A. Bu tabela. Köprü geliyor. Yol daralacak. İleriden kamyon geliyor mu? Sağ mıyım? Boş. Geçebilirim rahatça. Ayna kontrol güvenli. Dört yol ağzı boş buradaki. İçerideler. Köpekler sağda iki tane, solda bir var ama uzağım. Devamı. Taramayla gidiyorum zaten. Tabelayı görüyor musunuz? Sol sağ diyor gene. Yumuşak kullanım. Stabilite için. Virajları düzleme ile ilgili video yanlış anlaşılmış olmasın. Açık virajları düzlüyoruz. Kapalıları değil, biliyoruz değil mi? Zaten biliyorsunuzdur. Bu kapalı. Bunu nasıl düzleyeyim? Yani şuradaki şu, bu da bir viraj. Hafifçe bak kavisine göre. Burayı düzlüyorum aslında. Açık olan yerler. Güvenli. Sol en dibe kadar gidiyor ve sağ var. Aklımda. Hattı koruyarak döndüm gene. Köprü devamı açık. Gene sol. Gene arabadan uzağım. Arkasından gelen başka bir araç şimdilik gözükmüyor. Devamı. Köprü geliyor gene sağ. İçeride. Hızımı düşürmeye başladım. Ve yol ayrımı var. Sağa döneceğim için sağa. Köpekten sonra. Erken yavaşlama. Zemindeki tezeklerin farkındayım. Sağ sol müsait. Yarım debriyajla hattıma girdikten sonra debriyajı bıraktım. Birbirine bağlıyorum aslında her şeyi. Daha belki seyrettiğiniz videolarla da ilgili bilgi devam ediyor. Tavsiyem tek tek hepsini seyretmeniz. Kanalın ana sayfasına girerseniz eğer oradaki videolar kısmını tıklarsanız eskiye dönük olarak da birçok faydalı videonun olduğunu göreceksiniz. Çok kişi bilmiyor. Sadece yayınlamış olduğumuz videolara bakıyorlar. Kanal ana sayfasındaki videolar kısmı.
Konumdayım gene. Ne konumu? Görüş konumu. Güvenli olan, stabilitenin olduğu yere konumlandım. Solda tali yol. Yani yol sağa gidiyor, ana yol. Orası tali yol. Zemin. Motoru dikleştirerek geçiyorum. Gene eski videolarda su olan içinde virajları dik geçmekle ilgili var. Kanal ana sayfası, videolar kısmı. Düzleyeceğim viraj. Açık. Gelen arabadan önce şeridindeyim zaten. Devam. En kısa şekilde geçtim yolu. Ne kadar yakın geliyor değil mi? Aynı şekilde çizginin üstündeler. Ama beni etkilemiyor. Neden? Konumlandım çünkü. Hız. Frenleyerek ve vites. Ve yarım debriyaj. Bunlar dönüş. Ben burada yatırmam motoru. <laughs> Bakar mısınız zemine? Okey. Bu araba gelmeden geçerim. Bu birinci bölüm. Şu devamına bakalım. Orada da gelen yok. Gene yarım debriyaj ve arka fren kullanarak yumuşak döndüm burayı. Hemen hattıma girip akan trafik hızı. Devam. Kamyonun önünde araç var mı? Sola kırar mı? Kırmayacak. Sağdan çıkanı da zırh şu anda varsa eğer. Aracın sol dikiz aynasına girdiğim anda zaten sağa çekildi. Hiçbir şey yapmama gerek yok. Verdiğim bilgi, konumlanma ve yaklaşım hızımla ben seni geçeceğim oluyor zaten. Sağlamaya gerek yok yani. Niyetinizi belli etmek. Doğru konum ve doğru hız bunu yaptırıyor. Örnek bu araç. Daha şimdiden sol dikiz aynasındayım. Viraja girdi. O zaman ben de dönüş çapını büyütmekle ilgili. Burada görüş için yapmıyorum bunu. Yeterli mesafe var çünkü. Gördüğüm mesafe içerisinde, kendi şeridim içerisinde gördüğüm açık alan dahilinde durabilecek hızdayım aslında. Sağ viraj. Sol dikiz aynasındayım. Araba meyillendi sağa doğru. Şekil 1'e. Dibine girmiyorum şu anda. İttirmiyorum. Sebep sağda geçtiği arabalar var. O ikinci arabayı da geçsin. Ayna kontrol güvenli. Şimdi okey. Yolun devamı boş. Sol dikiz aynası hattına girmem lazım. Şu an yanaşamıyorum. Orası tozlu çünkü. Şimdi okey. Selektör. Sinyal de gitti. Arkaya baktığı için. Teşekkürler. Ayna kontrol güvenli. Devamına bakalım. Boş. Sağ dikiz aynamda aracı gördüm. 3 şerit yol ya. Bütün yolu genişletiyorum aslında. Şeridin ortası tabii şu anda doğru konum. Gidiş geliş yoldaki gibi değil duble yoldaki. Eski videolardan hatırlayın lütfen. Hızınıza bağlı kullandığınız şerit. Böylelikle iki tarafa eşit mesafe bırakmış oluyorum. Arkadan gelen yok çünkü. Buradan bile şu viraj görüşü limit noktasının yürümesiyle beraber yeterli mesafeyi sağlıyor bana. Zamanım var. Gördüğüm mesafe içerisinde durabilecek hızdayım. Karşıdan gelen bir araba riski yok çünkü bu yolda.
Araçlar öncelikli. Konum ve hızımı ayarladım. Risk faktörleri öncelik. Sağ taraftan çapraz yol ikinci tabela çıkan var mı? Yok. Durmuş kamyonlar. Ayna kontrol güvenli. Stabil gaz kullanımı. Bu arada gene ilave edeceğim onu. Acayip keyifli de bir sürüş sağlıyor. Eğleniyorum ben şu an. Hard hurtlar yok çünkü. Ne demek o? Şimdi sağ, geçişime dikkat. Allah'ım yarabbim. Gazla geçtim gene. Ya şimdi beni gören araba sürücüleri ne der? Yoktu arkadan Allah'tan. Apache geliyor. Ya da tutarsızlık yani. Sola geçiyorum. Veya sağa geçeceğim şu an. Yatıkken de sabit hızdayım çünkü. Bakar mısınız motora? Araba sürücüsü diyor ki veya araçlar, bu adam sağa gidiyor. Ha bu adam sola gidiyor ve size yol veriyorlar. Veya işte beni geçecek. Bak çok önemli. Köpeğe dikkat. Eyvah eyvah eyvah. Arkadakiler umarım çarpmaz. Ayna kontrol güvenli. Gene konumlanıyorum. Motorun geçişe bakın. Konumlandım. Bunu sağlayan gaz açarak yapmamam. Dik konumda olan giden bir motorda. Ha yatığım. Sağa doğru gideyim. Kamyona çok yaklaşmayacağım, merak etmeyin. Bak geçiyorum sağa. Hatta sola doğru gideyim. Yatığım şu anda. Yönlendirmeye dikkat. Sabit hızdayım çünkü. Kas kolu. Yapışmıyorum. Relax. Eğlen. O giden kamyonun ön tarafının ne durumda olduğunu merak ediyorum ben şu an. Siz etmiyor musunuz? Oraya bakmıyor musunuz? Çok kısa bakıyorsunuz demek. Evet. Arabayı görüyorsunuz ön taraflarındaki. Önündeki, kamyonun önündeki araçlardan bahsediyorum. Yerdeki neymiş bu? Torba. Yaklaşmıyor ona. Yaklaşmadığı için de bana gelen bilgi diyor ki sola çıkmayacak. Ön tarafında da başka bir köpek yok geçtiğimiz gibi. Hani köpek çıkar üstünüze kırar muhabbeti alçı vardı yani orada. Konum, hız ve vites tabii ki. Ve gene zemine bakın. Buraları yatırarak dönmeyin bir anda sertçe. Yarım debriyaj abi, sakin. Şu sağ tarafı merak ediyorum. Nereye gidiyor? Kaybolmam umarım.
Mesela bu yoldan hiç geçtim mi acaba, ben hatırlamıyorum. Solda tali yol, güvenli. Bumplar var peki. Yarım debriyaj çektim ve geçtim, bitti. Bir bump daha var. Sağ şu an yanaşılır mı sizce? Kesinlikle hayır. Gene aralar çok yakın. Oradan bir şey fırlama riski var. Şu an sağ yanaşılır mı? Evet. Çalı yok. Tutuşun olduğu toza mıcıra girmeden. Görüntü açıldı, bitti işim. Sağ virajı gördüm yani buradan. Şimdi tekrar onun konumuna doğru gidiyorum. Sağda kalınır mı? Kesinlikle hayır. Zemin tozlu. Bunun farkındayım. Solda tali yol boş. Kamyonun arkasındaki araç, evet. Kötü bir zemin var. Tozlu. Soldan çıkacak araba, ön lastiğe dikkat. Tam tur atıyor. Bana doğru gelmez. Buraya da yaklaştığım için hızımı biraz daha düşürdüm. Konteyner yanında giriş vardır mutlaka. Şekil 1'e. En dip. Gene kamyon trafiğinin yoğun olduğu bir yer burası. Çıkan tozları görüyorsunuz. Zemindeki tozu yakalamak çok kolay o yüzden. Yani yağmurda ne olacak burası? Sağda yatan köpek. Konum. Hep konumlanmayla mesafe yarattığım için yavaşlamama gerek kalmadı burada. İlk yani yağmurda bu yolu hayal edebiliyor musunuz gene? Bu tozlarla beraber. Kaygan. Yani stabil kullanım kaymayı unutturacak size. Şimdi bir şey diyeceğim, olmayacak. Ben ne zaman en son lastiğimin kaydığını hatırlamıyorum dersem cadde kullanımında. Yumuşak yönlendirme.